Evet arkadaşlar, ben Recep. Bugün anlatacağımız oyun YirmiBir, namı diğer Blackjack. Oyunumuzun yapımcısı Phil Games. Göründüğü üzere Türkiye ile bir ortaklık içinde olan şirket. Yapımcılar, test edenler Türk. Simgeler yapanlar yabancı ama esasında yabancı bir şirket. Ama Türkiye ile ortaklık var. Oyunumuza geçelim. Evet, bahsimizi yapacağız. 4000 paramız var şimdi. 100, 250 koyalım. Dağıt diyelim. Şimdi oyunda amaç 21'e yaklaşmak. Yani sayılarımızın toplamı 21, 21'e yaklaşmak. 21 ne kadar 21'e yakınırsak o kadar iyi demek. Şu anda masamızın elinde 8 var. Bir kağıtta kapalı. Şimdi biz de ona göre hareket edeceğiz. Şimdi bizde as var. As 1 demek aynı zamanda 11 demek. Yani hem elimizde şu an hem 5 var hem de 15 var demek. Bu durumda çekmek mantıklı olacak. Çünkü kasa 16'da 16'ya kadar kağıt çıkıyor. Eğer kasa 17 ise duruyor. O yüzden 16'nın altında kalmak mantıklı. O yüzden bir kağıt çekelim. Bir kez daha as geldi. Şimdi hem 6 hem 16. Bir kağıt daha çekelim. Şimdi hem 10 hem 20. 20 iyi bir rakam. Kasa renkli kağıt, resimli kağıtlardan birini açarsa 18 olacak. Biz de 20'yiz. Yani durmamız gerekiyor. Duralım. Kasa 16 açtı. 20 oldu berabere. Kasa 19 olsaydı koyduğumuz parayı ikiye katlayacaktık. Devam edelim. Bu sefer farklı bir şey göstereceğim. Evet, elimizde 19 var. Kasada 13 var. Kasada 3 var. Duralım. Duralım. Tekrar berabere. Göstereceğim bir şey için istediğim yer bir türlü gelmiyor. Neyse, başka bir şey göstereyim. Şu anda elimizdeki iki kağıdın değeri 10-10 olarak ayrılmış durumda. Bu durumda elimizi bölebiliyoruz ikiye. Nasıl? İki farklı el olarak oynayacağız. 200 daha koyacağız. O da koyuyor ayıra bastığımız zaman. Şimdi bir ele 2 verdi, bir ele 20 verdi. Şimdi burada katla butonuna basarsak bize tek bir kağıt alma hakkımız olacak. Ama bahsimizi gene ikiye katmış olacak. Yani bahsimiz 200'dü. Bir 200 daha koyacağız. Yani 400 olacak. Kazanırsak 800 alacağız. Katla diyelim. 16. Pek iç açıcı değil. Kasanın bu durumda 21'in üzerine çıkması lazım ki biz de iyi bahsi kazanmış olalım. 20 iyi. Duralım. 12, 14, 17.
Bir tarafta kazandık, bir tarafta kaybettik. 16 idi, 17 açtı kasa. Tekrar oynayalım. Sabitlemek için dağıt dedik. YirmiBir direkt olduğumuz için kasada da YirmiBir gelmediği için direkt paramızı aldık. Tabii oyunu anlatma amacım bunun benzeri birçok oyun var ama piyasada en iyi, en düzgün oyun bu. Yani başka oyunları aramanıza gerek yok. Oyunun şöyle bir başka seçeneği de var. Hile de diyebiliriz. Şimdilik çıkalım. Evet, çıkıyoruz. Gördüğünüz istatistikleri de gösteriyor. Şimdi kart sayma. Kart sayma nedir? Onu da göstereceğim hemen. Bir saniye. Girelim. Şimdilik ben oynayacağım. Tutorial'ı göstermesi için kaybedelim direkt. Şimdi nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Kart saymak. Kart saymak YirmiBir'de oyuncunun kasaya karşı avantaj sağlayabilmesinin tek yoludur. Yapmanız gereken her değer atamak ve masaya atılan her kartın değerini bir ile toplamak. Devam edeceğiz. Burada kart sayma yönteminden bahsetmiş. 2, 3, 5, 6 gelince artı 1 aklımızda tutmamız gerekiyor. Yani bir değerindeler. As'tan 10'a kadar da eksi 1. 7, 8, 9'da 0 değeri var. Şimdi masam örnek vermiş. Masamızda aşağıdaki kartların olduğunu varsayalım. 4'ün değeri artı 1, 10 ve as'ın değeri eksi 1. 8'inki ise 0 olduğunu öğrenmiştik. O halde toplam değer eksi 1 olacaktır. Tamam. Deste karşısında toplam sıfırlanır. Ayrıca unutma, pozitif toplamlar senin için büyük avantaj sağlarken negatif toplamlar ise daha az avantajlı. Toplam senin lehine, değerine ise bahis arttırma mantıklı bir seçimdir. Tamam. Şimdi yeniden oynuyoruz. Evet. Eksi 1. Eksi 2. Şu anda işler pek iyi gitmiyor demek. Eksi 2 oldu. Tekrar eksi 1'e düştük. 1 gelince. Şimdi 0. Şimdi eksi 1. Şimdi tekrar 0. Şimdi 1. 2. 2. 1. 0. Evet, şu anda 1, 2, 3, 4, 3.
Ve süremiz bitti. Aynı zamanda para da kazanmış oldu. 152. Oyunumuz genel olarak böyle. Evet. Eğer video vesaire izlersek ekstra bonuslarımız geliyor. Bonusları da epey bir güzel. Ayrıca şöyle göstereyim. Gördüğünüz üzere diğer oyunumuz, onu da daha sonra tanıtacağım. Bu oyun 2000 video izlersek 2000 kazanıyoruz. Gerçekten iyi bir meblağ açıkçası. Beğeni, takip et, özel kod gir. Bunlar için de toplamda 40.000 alabiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip ederseniz yeni oyun anlatımlarımız gelecek. İyi günler.